Niye sende karar kıldığımı bir gün gelir anlarsın. Aşk tek kişiliktir demiştim. Aklına gelir, gelir ağlarsın. Bir sigaranın daha canını yakar. Üstüne dumanı çöker, çöker ağlarsın. Gel demezsen el olurum el. Ellerimi elde görüp, görüp ağlarsın. Akan gözyaşlarımı sen silmezsen eğer, başkasına güldüğümü, başkasına güldüğümü görüp görüp ağlarsın. Bu sana ince bir sitemdir. Naz mı sandın? Dünyada böyle seven bir ben kaldım. Gönül telim titredi adını anarken, akordunu bozup teli kopardın. Mızrap sende, tel gönlümde. Başkası çalarsa, başkası çalarsa ağlarsın. Azrail yapmadı senin bana yaptığını. Parça parça, acıta acıta aldın canımı. Düş sofrasına lali revan karıştı. Düştüğüm halleri bir görsen, düştüğüm halleri bir görsen ağlarsın. Gönlüm bir yamalı bohçaydı, dikiş tutmadı. Ben bu yolda yoldaş eyledim kendime Şah-ı Merdan'ı. Bilmezken evveli sandım ki sen de gördün batını. Bu ömürde biter bir gün, okuyacaklar selamı. Sensiz öldüğümü, sensiz öldüğümü duyarsan ağlarsın.